O tarafı hep görünüyor.
O tepeye çıkmam lazım benim. Oraya da çıkmam lazım.
Onu bana söyleme, onu ben bilmiyorum. Ben nereye diye çözülmüş bilmiyorum. Onu ağa biliyor.
Ağa biliyor.
Dağım ovam yaylalarım, nerede benim emmim dayım? Yoksulluktan aldım payım. Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim güzel köyüm. Yoksulluktan aldım payım. Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim garip köyüm.
İşlerinin yoğunluğu dolayısıyla bizlere bu çekimde eşlik edemeyen Yenidoğancılar Köyü Muhtarı Sayın Atıf Yaman ve Sütlüce Köyü Muhtarı Recep Adıgüzel abilerimize çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah ileriki çekimlerimizde hep beraber olmak dileğimizle Yenidoğancılar Sütlüce köylerinin o güzel yaylalarından Sütlüce Köyü'nün ve Yenidoğancılar Köyü'nün güzellikleriyle sizleri baş başa bırakıyor. İyi seyirler diliyoruz. Bugün güzel bir gezi oldu. Hava güzel değildi ama yine de biz Yerel Doğa 67 için, bölgemizin güzellikleri için iyi çekimler yapmaya çalıştık. Önümüzdeki birkaç gün içinde de inşallah bu çekimleri sizlere aktarıp sunmaya çalışacağız. Yenidoğançlar, Sütlüce, Okuşlar, Çölemen derken Ereğli'nin güzel köylerinden birinde de güzel bir doğa keşfi yapmış olduk. Evet sevgili dostlar, bugün Karadeniz Ereğli'nin Sütlüce köyündeyiz. Geçmişteki adı Kilise olan Sütlüce köyündeyiz.
Yayladı, yayla burası.
Sütlüce köyünün yaylası burası. Şimdi İzzet Akçan amcamızla biraz sohbet edeceğiz. Buraları soracağız. Bu yaylayı soracağız. Bu yaylanın adı nedir İzzet amca?
Sütlüce'nin yaylası.
Sütlüce'nin yaylası. Güzel.
Yaylası, yaylası.
Daha önce adı Kise'ydi buranın.
Evet, Sütlüce oldu.
Sütlüce oldu. Neden hani Kise demelerinin sebebi ne? Nereden geliyor bu isim?
Şimdi Kilimsi burada şeyler varmış eskiden.
Rumlar.
Rumlar.
Rumlar var. Kiliseler vardı burada. Bak, hatta şu aşağıda köy varmış. Dede Ağaçlar.
Buradan baktığımızda Ereğli'yi görüyoruz.
Tabii.
Sarı Korkmaz zaten görünüyor.
Evet.
Görünüyor. Hava açık değil bugün. Hava açık olsa aslında Zonguldak Kozlu köylerini görüyoruz.
Zonguldak o yana. Tabii tabii görüyoruz.
Evet. Bir taraftan baktığımızda bizim Saka Mahallesi zaten görünüyor. Aydın Köyü'ne bağlı.
Görünüyor.
Arnavutçuman'ın üzerindeki Saka Mahallesi görünüyor.
Şurası akıl oluyor.
Evet. Hemen bir taraftan baktığımızda Kirencik Köyü görünüyor. Kirencik Köyü görünüyor. Arkası zaten Devrek.
Hacısı görünmez.
Şimdi zaten şey alacağız, havadan çekimler alacağız. Meteoroloji istasyonu radar hemen karşımızda. Burası tahminim yaklaşık buradaki rakım 800 metre civarında. Denizden yüksekliği buranın 800 metre. Burası tam bir yayla. Şimdi havadan drone çekimi de yapacağız. Burada bir drone kaldıracağız. Yani inşallah böyle bir Mayıs aylarına geliriz ki bu havanın güzelliği bizim için daha iyi olur. Buraya ulaşmak kolay. Çaylıoğlu'ndan yaklaşık 6-7 kilometre civarında.
7 kilometre.
7 kilometre. Aynı zamanda Ortaköy'den, Ortaköy Alagöl Camisi'nin olduğu bölgeden yaya olarak, evet yakın.
Ortaköy orada yakın yani. Hemen onun tepe altında.
Evet, yaya olarak da oradan tam bir trekking parkuru. Burada gerçekten trekking parkuru var. Yollar tamamıyla toprak. Yani buraya gelir.
Anam babam halalarım, susuz kaldı tarlalarım. Nerede garip bacılarım? Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim güzel köyüm.
Şimdi eskiden atalar Cenevizler vardı buralarda. Cenevizler.
Cenevizler değil mi?
Cenevizlerden kalma burada. Şimdi bu tarihi şeyler var aslında.
Tarih.
Eserler var da şimdi gitmek gelmek lazım oralarda.
Onlar önemli değil. Onlara zaten uygun bir zamanda başka bir zamanda gideriz.
İşte gelenek göreneklerden eski ataların kalma buralar öyle.
Burada hayvancılık devam ediyor mu?
Efendim?
Hayvancılık yapan var mı köyde?
Hayvancılık pek kalmadı abi ben.
Kalma. Tarım zaten yok.
Tarım zaten öyle şeyler boş.
Tarım araziler bomboş.
Evet, tarım boş.
Buralar eskiden tarım arazisi tabii.
Aslında tarım arası da şimdi yapmıyor vatandaş abi.
Evet. Yapmıyor. Ama şey var. Makta, odun, orman.
Ormandan, yerimiz ormandan yani.
Gelir ormandan. Orman köyü geçiyor değil mi?
Tabii orada köyümüz.
Orman köyü geçiyor. İnşallah uygun zamanda tekrar buralara geldiğimizde o çekimlerde beraber oluruz. Bize de bu köyü anlatmış olur.
Sütlüce, Sütlüce çevresindeki köyleri bize anlatmış olur. Bulunduğumuz yer Sütlüce'nin yaylası.
Yaylası. Yaylası.
Evet, Sütlüce burası Sütlüce yaylası. Böyle baktığımızda, şöyle etrafımızdan baktığımızda kendi bölgemden başlayayım. Saka köyünü, Aydın köyüne bağlı, Arnavutçuman üzerinde bulunan Saka köyünü, Karapınar, Kirençik, evet, Karapınar köyü görünüyor.
Karapınar ileride abi.
Şimdi bak o tepedeki şey var ya, çiftlik gibi şey beyaz.
He? Evet.
Orası Karapınar. Karapınar köyü, Kirencik köyü. Tabi devamı tamamen orman olduğu için arkasındaki köyleri göremiyoruz ama muhtemelen Torumlu köyünden çıkan duman görünüyor gibi sanki. Böyle Acısu ya da Torumlu gibi. Oradan çıkan duman görünüyor gibi. Sakalların tepesine doğru görünüyor. Hayalleri zaten hemen karşımızda.
Karşımızda.
Bir karşımızda da meteoroloji istasyonu görünüyor. Abim gel. Bu Murat'a benziyor bizim. Bunun adı Murat. Bakın bu benim adımı hemen hatırla zaten o. Bunun adı Murat.
Allah Allah, sen
Murat abi.
Ali hoş geldin, sana geldin.
tanıyor musun?
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Dağım ovam yaylalarım, nerede benim emmim dayım? Yoksulluktan aldım payım. Köyüm benim, köyüm benim, köyüm benim güzel köyüm.
Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun?
Nereye geliyorsun var? Mantar mı?
Ben ya arkadaşım bana telefon ya, bulamadım ki.
Mantar topladım.
Şimdi ha kolay değil şu anda.
Teşekkür ederim misin Murat abi? Evet, gördüğünüz gibi Murat abimiz de ormana gitmiş.
Geldim buldum.
Ormandan bölgenin en güzel mantarı olan kara mantarı toplamış. Kara mantar tam yeni toplandığı için rengi taze olarak görünmekte.
Mantar.
Biz de rengiyle beraber alalım. Evet. Bunun adı kara mantar. Ağaç kökünde yetişiyor. Kara mantar nerede olur, nasıl bulunur Murat abicim?
Onu bana sorma, onu ben bilmiyorum. Ben nereye diye çözülmüşse bilmiyorum. Onu ağa biliyor.
Abi.
Ağa biliyor, ağa işleri biliyor.
Abi.
Ondan yap röportajını.
Ne gibi abi?
<laughs> İzzet amcam, şu kara mantar nerede bulunuyor, nasıl bulunuyor?
Ne var? Şimdi bu ağaç köklerinden yetişiyor. Şimdi kesim yapılıyor.
Evet.
Onun köklerinden kendi biraz çürümeye dönüyor ağaç. Çürümeye dönüyor, bu da bitiyor yani.
Peki ağaç fark ediyor mu? Hangi ağaçlarda?
Ediyor. Kayın ağacı bilir. Kayın.
Allah Allah. Ali sen başını mı yaşayayım ben?
<laughs> Ya ben basıncıyım Murat abi.
Allah Allah.
<laughs> Ben böyle gelirim, köyleri çekerim. Böyle YouTube'da Yerel Doğa 67 bak.
Ne televizyon bu? Ha.
Tişörtüm de var güzel. Hı.
Sen herhalde mesela şey yapıyor mu halkla böyle röportaj yapmış.
Yok. Ben köyler. Benim için köyler. Abi Mayıs'ta inşallah Mayıs ayında buradayım.
Ağam seni geldiğimiz bir seni.
Mayıs ayını
Sen beni bul, ben seni her tarafı gezdiririm.
Evet orman o ormanlar ormanlar.
tamam İzzet amca. Ben senin önümüzdeki Mayıs ayında böyle ortalık tam yeşillenince ortalık tam yeşillenince seni buluyorum ve biz bu doğayı beraber geziyoruz. Şu tepelere falan oradan ben çok yer Çaylıoğlu falan görünüyor mu oradan?
Ona kuzu ya.
Oradan gözüküyor Çaylıoğlu.
Erdemir'in buradan Erdemir'in bacası.
Oradan her taraf Ortaköy, Çaylıoğlu, o taraf hep görünüyor abi.
O tepeye çıkmam lazım benim. Oraya da çıkmam lazım. Çünkü oradan Çaylıoğlu, Ortaköy, Hasbeyler onlar hep görünür.
Bak buradan Belediye'de karşı şey şu köy neresi?
Belevrek, Belevrek görünür oradan. Orası Sakköy.
Şurası görünüyor.
Ha Sakoy değil mi?
Sakköy, orası Sakköy. Orası Sakköy abi.
Olur gördük.
Şey Ali bak burada şey de kuzu ya.
Buyur abi.
Hava ayrı gibi olsa Erdemir'in bacası.
Erdemir'in bacası gözüküyor. Dedim ya işte hava iyi olması lazım.
Ha, o da Çelebi'nin diyesi tabii.
Abi senin isim neydi?
Erdoğan.
Soy isim?
Çetinkaya.
Erdoğan Çetinkaya. Böyle
Bu köyde reklam yapıyor yani köyde gösteriyor.
köylerin çekimi. Böyle güzel yerlerin çekimi. İzzet amcanın sabahtan beri muhabbet ediyoruz. İzzet Özel vardı bir de köyde. Buralı İzzet Özel.
O Okşa'da.
Okuşlar'dan değil mi o? Okuşlar'dan ha. Şeyle, Recep Özel'le beraber.
Erdemir biraz şey, iş arkadaşı mı? Araba mı çalışıyorsunuz?
Ortaokul, lise beraber okuduk. Hem iş arkadaşı.
Ha o da araba çalışıyor da onu diyorum.
Hem iş arkadaşı. Tanıştır Murat abi.
Seni halka tanıştırayım.
Şimdi Murat abi ben ne zaman gelen bu köye?
Sen
Havalar Mayıs'ta mı gelen?
vallahi bilmiyorum Ali Bey şimdi şu.
En güzel Mayıs ayı değil mi?
En güzel Mayıs ayı.
En güzel Mayıs ayı.
Gel. Röportaj yapıyoruz.
Röportaj yapacağız. Ben şimdi önümüzdeki hafta geleceğim. Önümüzdeki hafta Ortaköy'den beri gireceğiz 50 kişi. Geze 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 köy meydanında çay içeriz herhalde değil mi? Orası semaveri yakarız.
Allah Allah sen.
Aslında en güzel görüntü de o tepedir bak.
Şu. Oraya geçeceğim şimdi ben.
Onu her köyde görürsün onu.
Oraya geçeceğim ben şimdi. Oraya geçeceğim ben, biraz hava biraz şey yapsın diye.
Hayır şimdi değil. Orası aşağıdan yol çıkıyor oraya.
Ha ha. Evet.
Bak şurası var ya şu tepede Güllük, Kabaçatı, Ortaköy. Alır değil mi lan?
Orası.
Orası, orada olur mu?
Abi.
Ali Bey.
O tepeye nereden çıkıyor Murat abi?
Yürü çıkacak oraya.
Bugün Sütlüce'nin güzel yaylasına geldik. Sütlüce yaylasına geldik. Sütlüce'nin zirvesindeyiz. Rakım 800 metre civarında. Zaten karşımıza meteoroloji istasyonu var. Radar görünüyor. Radarın olduğu noktada 1100 metre rakım. Buradan baktığımızda aşağı Kayaldere görünmekte. Aşağı Kayaldere'den şöyle uzağına doğru baktığınızda bizim Saka Mahallesi görünmekte. Dediğimiz gibi bugün hava güzel değil. Sabah çıkarken hava güzeldi. Buraya güzel bir havada güzel bir çekim yapmayı inşallah düşünüyoruz. Bizimkisi bir ön keşif oldu. Zaten nasıl bir yaylaya sahip olduğunu görüntülerde ekranda görüyoruz.
Önümüzdeki günlerde dediğimiz gibi burada bir yürüyüş düşünüyoruz. Bir trekking yürüyüşü düşünüyoruz. Saygıdeğer Emin abicimize de herkes için doğa yürüyüş grubunda bulunan Emin Dinç abimize de sevgi ve saygılarımızı sunuyoruz. İnşallah buradan bir güzel bir yürüyüş parkuru çıkaracağız. Top sakallı Özgür kardeşime de sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Özgür, işte bizim bölgenin, doğanın güzellikleri bu. Ben Kayalıdere'nin diğer sırtındayım. Doğukan kardeşim, sana da teşekkür ediyorum. Zaman zaman videolarda vurgulama yapıyorsunuz. Hani inşallah beraber bir gün bu çekimleri beraber yapacağız. O zaman daha farklı çekimler, daha farklı görüntüler ortaya çıkacak. Ben Yenidoğancıların zirvesinden, Yenidoğancıların üzerinde bulunan Sütlüce Köyü yaylalarından sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yerel Doğa 67 olarak biz köylerimizin, bölgemizin güzelliğini her zaman sizlere aktarmaya ve sunmaya devam edeceğiz. Bugün öğrendim ki İzzet amcamızdan, Murat abimizden, saygıdeğer abilerimizden bu bölgeden Kayalıdere'ye araçla da geçilebiliyormuş. Toprak yol. İnşallah bir gün o güzergahı da denemiş oluruz. Sonbahar çekiminde inşallah buradan geçmiş oluruz. Tabii burada en büyük sıkıntılardan bir tanesi nedir? Burada yaban hayatı biraz yavaş yavaş çoğalmaya başlamış. Sıkıntı orada. Bu bölgelere yalnız gelmemenizi ve bilen kişilerle bölgeyi gezmenizi tavsiye ederim. Bölgede doğal meyve bakımından zengin bir nokta burası. Bölge güzel, canlı. Yükseklere çıktıkça doğa manzarası çok çok farklı. Ormanlar, alabildiğine yayla görünümlü yerler. Yayla görünümü diyorum çünkü bizde yaylacılık bilinmediği için, yaylacılık yapılmadığı için yayla görünümlü yerler oluyor. Çünkü yayla yapılmadığı için. Aslına baktığınızda bir Sütlüce'nin tepesi gerçekten çok güzel. Tam bir yayla görünümlü yerlerden bir tanesi. Aslına baktığınızda onlar da zaten oraya yayla diyorlar. Biz de işte o yaylaların güzelliklerini görmek için bu doğaya geldik.
Yerel Doğa 67 Ereğli'nin, Kozlu'nun, Zonguldak'ın, bölgemizin, Alaplı'nın, gidebildiğimizde Devrek'in, Çaycuma inşallah. Bölgede gittiğimiz yerlerde, gittiğimiz köylerde o çekimleri yapmaya ve sizlere aktarmaya devam edecek. Önerilerinizi, yorumlarınızı, isteklerinizi YouTube'da Yerel Doğa 67 bölümünde izlediğiniz videonun altına yazabilir, oraya not bırakabilirsiniz.
Zonguldak çaycuma suyunu bulandırma. Zonguldak çaycuma suyunu bulandırma. Bakma bana öyle kız, babanı uyandırma. Bakma bana öyle kız, babanı elle. Çıkır mıkır oyna oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun. Çıkır mıkır oyna, yandan yandan salla. Ellerini kaldır yavrum, muhabbet olsun.
Yenidoğancılar, Sütlüce, Okuşlar, Çölemen derken Ereğli'nin güzel köylerinden birinde de güzel bir doğa keşfi yapmış olduk. Buradaki güzelliği bu doğanın, ormanların yapısında görmüş olduk. İnşallah güzel bir havada, açık havada buraya gelip burada güzel çekimler gerçekleştireceğiz. İnşallah önümüzdeki çekimlerde, güzel çekimlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.
Ana bu kız nereli? Karadeniz Ereğli.